Arkadaşlar, arkadaşlar aldık. Bir tane daha yapıştırdık Ersu abiyle. Bir tane daha yapıştırdık. İkinci balığımız geliyor arkadaşlar. Ops, bastım tasmayı abi. Bastım tasmayı abi, geliyor.
Sadece kayalığın bu tarafına dönmezse yok dönmez.
Yok, dönmez abi. Kontrol bende. Narkozu sağlam verdim.
Geliyor.
Bu tarafa geçmiş. Güzel, güzel. Diğer oltamızın etrafına geçmiş. Yok, ben sana getirebilirim. Çok güzel mücadele ediyor bu ya. Hayvan çok güzel mücadele ediyor. Gerçekten hoşuma gitti.
Senin ipe dolanmasına.
Dolanmaz, merak etme. Kamış uzun. Yönlendirebilirim her türlü.
Okey.
Çok güzel. Şuraya kadar getirdim bak. Bu tarafa geçmelisin şimdi. Çünkü sağa yüzdü balık. Hadi gel abi, gel abi. Çok güzel. Güzel bir liça. İkinci balığımız geliyor arkadaşlar. Limit, limiti doldurduk.
Lütfen değil mi?
Evet. Bak bak bak. Diğeri de etrafından geliyor abi.
Gel.
Diğeri de etrafından geliyor. Tamam tamam tamam. Oo, çok çetin çıktı bu. Balığımızı aldık evet. Arkadaşlar. Balığımızı aldık. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde balığımızı aldık arkadaşlar. Harika. Günün ikinci liçası. Birer tane aldık. Eline sağlık.
Eyvallah, sen de eline sağlık hocam.
Eline sağlık abi. Evet arkadaşlar, çok dikkatli oluyoruz. Hareketli taşlara basmıyoruz. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve şuradan dikkatlice kayıp düşmeden, uçurumdan kuş gibi uçmadan güvenle Ersoy babanın yanına iniyoruz. Ersoy abi rastgele.
Oo.
Ne haber?
Eyvallah sağ olasın.
Nasılsın?
İyi.
Vallahi iyi gölge bulmuşsun ya.
Vallahi ama güneş geldi.
Maşallah Ekim
Güneş geldi maalesef.
Maşallah Ekim bir ee, ve hava yirmi yedi derece.
Hala çok sıcak.
Evet, aşırı sıcak. Abi şu, dene şu kepçe.
Buradan bir tane deneyeceğim.
Buranın derinliği kaç metre?
Gidiyor. Nereye yapacaksın?
Az ileriye şöyle açığa doğru bir şey deneyeceğim.
Yani açığa doğru orası orası üç metre dört metre.
Emin misin? Tamam.
O tarafa.
Tamam, o üç dört metre bana fazlasıyla yeter.
O kuars gibi görünen yer var ya.
Şurası, şurayı diyorum bak, şurayı.
Nereye?
Şurayı, şuraya.
Kayalık.
Takılır mı?
Evet.
Şöyle ileriye doğru hafif.
Biraz daha ileriye doğru.
Sen takılmıyor mu orada?
Orada yok.
Tamam.
Hatta sekiz defa takılmadı.
Efendim. Aldı aldı aldı. Aldı. Oo, almış Ersu abi, almış. Getir. Getir gelsin. Getir abi, bugün kepçeci benim. Şuraya gel, şuraya gel abi. Abi nereden alacağız bunu? Abi içinde dedim sana işte, içinde bak yatmış. Getir gelsin. Getir, çok güzel.
Geldi geldi.
Çok güzel. Getir Ersu abi, getir. Daha geliyor.
İnşallah lüfer değildir.
Getir, lüfer olsun ya.
Ya çatal çatal.
Çatal mı? Getir, çok güzel. Getir abi. Şuradan alacağım.
Getiriyorum yavaş.
Yavaş yavaş getir gelsin abi. Çatal arkasında da bir tane var. Altında geziyor. Beraber geliyor. Getir getir, ikisini bir sokalım. Dur dur dur, kaldırma altındaki lüfer. Altındaki lüfer kaldırma, bırak ısıracak. Bırak ısıracak.
Valla ısırmasın.
Isıracak, bırak, lüfer geldi arkasına.
Valla bunu ısırmasın Evren.
Getir. Getir getir getir. Obo abi abi altında lüfer geziyor. Abi altında lüfer geziyor. Burada, getir bana. Getir. Getir abi, getir getir getir. Tamam dur. Dur, lüfer altında geziyor. Tamam, bunu aldık. Abi inanılmaz bir şekilde lüfer altında geziyor ben. Bırak bana. Forceps'imiz yoksa da jig pensemiz var abi. Çıkmaz çünkü niye biliyor musun? Kepçeye dayanmış. Yani balığın ağzında değil.
Ee, evet doğru.
Al kancayı al. Paladan tut.
Tamam.
Tamam, aşağı.
Bir saniye.
Ya bu kepçeleri bu yüzden sevmiyorum.
Evet.
Ruberler daha iyi. Ters çevir aşağı doğru.
Dur ben. Oh, tam girmiş ona.
Bir dakika.
Arkadaş ha, artık çıktı, yapacak bir şey yok.
Tamam, kopar kopar ya, kopar.
Ha. Ha.
Çok güzel. Bırak gösterelim balığımızı.
Arkadaş bunu alayım ben. Heh.
Tamam. Of of of.
Yeni bir takım dizeyim hemen buna.
Hemen onu, evet, zedelenmiştir. Arkadaşlar bakın Ersu abinin ayağım uğurlu geldi ya, değil mi? Çok tatlı arkadaşlar. Şuraya bakın. Harika, çok tatlı bir liça.
Valla bunun peşinden de geldi Evren.
elli santimi bulmuş bu. Çok tatlı. Hadi.
İzlemede peşinden geldi.
Geldi mi? Hadi hadi, konsantre ol. Arkadaşlar, arkadaşlar aldık. Bir tane daha yapıştırdık Ersu abiyle. Bir tane daha yapıştırdık. İkinci balığımız geliyor arkadaşlar. Of, bastım tasmayı abi. Bu tarafa geçmelisin şimdi. Çünkü sağa yüzdü balık. Hadi gel abi, gel abi. Çok güzel. Güzel bir liça. İkinci balığımız geliyor arkadaşlar. Limit, limiti doldurduk.
Lütfen değil mi?
Evet. Şu, şuraya insen alırız oradan.
Hop, pardon, pardon.
Yok, sıkıntı yok abi. Bak bak bak, diğeri de etrafından geliyor abi. Diğeri de etrafından geliyor.
Tamam, tamam, tamam. Oo, çok çetin çıktı bu. Şimdi bir tane de ben çektim arkadaşlar. Balığımız şöyle biraz sakinleşince göstereceğim. Ee, ama bitiriyoruz çünkü öğlen güneşi, sabahtan beri buradayız değil mi?
Evet. Aynen.
Yani saat on iki oldu ve gerçekten başımıza güneş gelecek. bir Ekim Hatay Samandağ'da hava sıcaklığı hava durumuna göre yirmi yedi derece ama emin olun burada otuz beş otuz altı derece. Çünkü çok nemli, inanılmaz da terledik.
Evet, nemli bir de bugün çok nemli.
Şimdi gidip bir yemek yiyip rahatlayacağız. Şimdi balığı göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu da günün ikinci balığı. Bir balık Ersu abi çekti, bir balık ben çektim. Limitimiz iki tane. Son birkaç gündür e, solunlara göre de zaten çok düşük bir yüzdelik veriyor balık hava açısından. Ve gerçekten son birkaç gündür çok fazla vakit harcayarak çok az balık alıyoruz. İşte bugün de o günlerden bir tanesiydi. Bir balık Ersu abi aldı, bir balık ben aldım. Çak.
Çok. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.